Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. İmam Ali Aleyhisselam NEHCÜ'L BELAĞA'da 64. hikmetli sözünde şöyle buyuruyor. Dünya ehli uyur halde yürütülen kervana benzer. İmam Ali Aleyhisselam bizlerin bu dünyada hareket halinde olduğumuzu ama uykudaki bir insan gibi bu hareketin farkında olmadığımızı ifade etmektedir. Yolculuk yapan birisi uyku halinde olursa, örneğin bir yerden herhangi bir yere otobüsle yolculuk yapan birisi yolculuk boyunca uyursa bu yolculuğun farkında olmayacaktır. Uyandığında yaptığı yolculuğun, kat ettiği mesafenin farkında olacaktır. Bu hareket kemale erme hareketidir. Bu hareket insanı kamil olma yolunda, kemale erme yolunda, mükemmel insan olma yolunda yapılan bir harekettir. Ama bizler bunun farkında değiliz. Bu hareketin farkında değiliz. Bu hareketin farkında olduğumuz ölçüde bu yolculuktan istifade edebiliriz. İnsanlık boyutunda ilerleyebiliriz. İmam Ali Aleyhisselam başka bir yerde ise şöyle buyuruyor. İnsanlar uykudadırlar. Öldüklerinde uyanırlar. Ölüm bir yok oluş değil, uyanıştır. Ölüm insanın bu dünyadaki uykusundan uyanmasıdır. Ölmeden önce ölmek gerek diye Alevilikte bir tabir vardır. Yani insan bu dünya hayatında, bu dünyadan göçüp gitmeden öncesinde bu uyanıklığa ulaşması gerekir. Bu dünyada ölmek gerekir de tabiri yani uyanmaktır. Uyanıp bu hareketin farkında olmaktır. İnsan bu hareketin farkında olursa insanı kamil olma yolunda ilerleyebilir. Allahu Teala İmam Ali Aleyhisselam'ın bu buyruğu üzerine bu dünyada ölmeden önce ölmeyi, yani uyanmayı ve insanı kamil olma yolunda ilerlemeyi bizlere nasip etsin.